Ana yemeğimiz neydi Selin'cim?
Ee, tavuklu ıspanaklı rosto ve yanında röşti. Sebzeli röşti.
Röşti var.
Öyle işte.
Sebzeli röşti. Patates röşti değil, sebzeli röşti yapmış.
Nursel Hanım lezzeti bulamadım dedi ama gördüğünüz gibi tavuğun içindeki doldurmuşsun dedi ama tavuğun içindekileri bile hepsini bitirmiş.
Hani benim sufle gelecek değil mi gelinle beraber arkadaşım? Ne?
Sufleyi söyledim de tabaklarım yok dedi. Maalesef yaptıracaktım.
E tabağın hani her akşam yiyordun ya, tabaksız mı yiyorsun sen bunları?
Ara sıra yiyordum da tabii şu
Ara sıra
E nerede o sufle
anda evde tabak,
tabaksız nasıl
kapları?
<laughs> tabağı yokmuş.
yersin arkadaşım? İşte haksız da Zuhal Hanım, bundan gelemiyorum.
<laughs>
Bak bu arkadaş itiraf etti, beş dakika sonra da bu
Haklısın.
Tabağınızı alabilirim.
itiraf edecek. Çünkü ikisinden
Peki.
Çünkü arka
etkilendiler.
Acaba şimdi
e,
İkisinden etkilendiler.
kayınvalidenden pardon bir itiraf geldi. Dünkü geline özellikle düşük verildi. Aslında yediyi sekizi hak ediyordu. Ben de düşük verdim.
ama dört,
Pişmanım diyor. Ne diyeceksin?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, dün ben, ben kayınvalidemle görüştüğümde evet e, keşke altı, pardon altı mı kullandım, yedi verebilirdim dedi. Ama dedi hani o, he, o anki heyecanla ve seni düşündüğüm için dedi beş verdim dedi.
İşte.
Ama hakkı beş değildi dedi. Bunu bana kendi de söyledi.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi sessiz oynadı.
Ama kayınvalidem böyle. Kesinlikle oyun oynamıyor.
Kim? A, iyi ki sesli değil, daha çok oynardı.
hayır bir,
Kendisi itiraf etti.
Hayır.
pardon, kendisi güne oynadığımızı
Böyle etkilendi, olmaz, kabul etmiyorum.
Oynadığını söyledi.
Hiç yani.
söyledi. Bence güne oynayan kendisidir.
Kim?
E, dört değildi hakkınız. Dört verdi kendisi.
Kim? Hayır,
Hayır, beş verdi.
Beş
Beş verdi, beş
beş verdi.
mi verdi?
verdi.
E,
Hepimiz beş verdik.
Evet,
Dördü Elmas Hanım
ha
Hadi ben ben
verdi.
ya
anlaşmış gibi
koku
ama şimdi hepimiz
beş verdiniz.
almıyorum, lezzet almıyorum, beş verdim.
niye beş verelim?
Peki sen servislerine devam et.
Siz lezzet aldınız, koku
Sizinki belli arkadaşım beş vermeniz.
Ay rica ediyorum
alıyorsunuz, beş verdiniz yani.
Ay gerçekten, ay kendi yemeklerine öyle deyip de yani karşı tarafa böyle hak et...
lütfen böyle söylemeyin. İnanın kırılıyorum yani gerçekten. Gerçekten ya yanlış söylüyorsunuz lütfen.
Hayır, sizin ikinizden etkilendiler.
Abartıyorsunuz. Ben ne kims
Biriniz yaktınız yani onu savundunuz, biriniz yani hamur yaptınız.
ya belli olmaz, belki Elmas Hanım'ın gelini yarın güzel yapacak, ben sekiz vereceğim.
Kim? Aa, ben de veririm, niye vermeyeyim?
Niye vermeyeyim? Kimsenin hakkını yiyeceğim diye bir söz konusu değil.
Hiç sanmıyorum. I don't think so.
Ay siz, aa,
Veya
Bu masadan sekiz çıkmaz.
no.
Ben size söyleyeyim.
Sizden hele çık, sizden, hmm, siz etkileyicisiniz burada.
e, ah, yok.
Mıh mıh kayınvalideler.
Yok yok asla asla.
Aa, hayır.
Bence
Aa hayır, hayır,
Hayır.
sizsiniz o.
hayır, hayır, hayır.
Kim?
Bence siz etkileyicisiniz.
Neydi, kimi
Hayır, kim,
Evet.
etkiledi?
kimse kimse etkileyemez, öyle bir şey yok.
Etkileyemez.
Yok ya, yoğurt çorbasına olmamış, buna olmamış, güveci olmamış, yani olmuş şeye bu kadar olmamış diye.
Herkesin e, aklı iradesi var çok şükür. Yani. Ya sizin yüzünüzden ben de yüksek sesle konu ki normalde hiç yüksek
Peki Seren Hanım,
Ben siz
sesle
kimi
efendim canım.
konuşmam.
etkiliyor söyler misiniz?
Kim? Ya arkadaşlar mesela bizlerden sonra yorum yapıyorlar, etkileniyorlar.
Kim etkileniyor Nursel Hanım'dan?
Mesela tat alamıyorum, ne yapamıyorum diyorum, etkileniyor.
Hepimize şey yapıyorsunuz.
Bu arkadaş mesela en basitinden sufle dedi. Böyle olur dedi. Bak işte evde her gün yiyorum dedi. Hani diyorum tabaklarımız yok diyor. Biraz daha şey yapsan, konuştursan onu itiraf edecekler zaten. Yani gözleriyle itiraf ediyorlar hepsi de yani.
Benim kayınvalidem hazmedememişler. Benim kayınvalidem güzel bir şekilde söylüyor pişman olduğunu. Daha hala bu şekilde benim hakkım yenildi. Şöyle böyle. Yani yenildi. Belki benim de hakkım yenilecek. Bunu kimse bilemez.
Bu itiraf bugün geldi mutfakta Şazime Hanım'dan.
Evet.
Aslında hak ettiğinin altında kullandık hepimiz diye ve özellikle yaptım dedi.
Kendi adına söylesin.
Ee, kendi adına da olsa benim için çok önemli bir şey.
Evet.
Gelinleriniz için çok önemli bir şey.
Ama hepimiz diyor.
Belki de dünkü gelinimizin on beş bin T L'sine mal oldu bu itiraf ve bu yanlış puan. Çünkü bir puanla kaçırıyorlar biliyorsunuz, bir puan.
Evet.
Doğru.
Her haftada sekmeden bir puanla veriyoruz veyahut veremiyoruz.
Ya Nursel Hanım da o bilsin, ondan sonra itiraf eder.
Peki Şazime Hanım, bugün senin gelinin yarışıyor. Acaba bu itirafın sebebi bugün senin gelinin yarışıyor olması mı? Bunu büyük finalde söyleyebilirdin mesela.
A- Aynen bence öyle. Bence öyle.
Neden ya da yarın. Neden bugün söyledin?
Yok, bugün yarışıyor diye değil.
Değil mi?
Yani ben pişman oldum, itiraf ettim, söyledim
Ya
Pişman oldun.
yani.
Anladım.
yanında Nursel Hanım'la arkadaş yoktu, itiraf etti.
Ve
Etkileyen kimse yoktu o arada.
eve gittiğimde söyledim yani.
Niye buradaki hanımlar suçlanıyor şu an?
Yok, suçlanma değil. Ya sizin yorumunuza göre yorum yaptığı için diyorum.
Nasıl?
Siz hani e, çorbayı...
Herkes kendi damak tadına göre yorum yapıyor ama ben...
E, siz, biliyorum sizin damak tadınız nasıl olduğunu. Yanlış yıkılmıştan anlıyorsunuz.
Günde üç öğün siz benim yanımda mısınız? Ben yanmış yemek mi yiyorum?
Ama onu savunuyorsunuz. Onu görünce diyeceksiniz ki bu iyidir diyeceksin. İyi ve kötü o zaman anlaşılır. Buraya onun yanlışı koyarsın, buraya da sıcak güveci koyarsın, öyle anlarsın. Ona güzel dersin, hakkını ver.
Bakın.
Ama güzeli çirkin demek yani gerçekten mantıksız.
Bakın benim yorumlarımda e, evet etiniz kuşbaşıydı da ben hayır çok küçük müydü dedim.
Hı.
Sizin etiniz kuşbaşıydı da ben hayır mı dedim.
Kuşbaşı o... Ya daha ona yorum yapıyorsunuz.
Yaptığım yorumlarda bir hata yok. Ben hala dünkü söylediklerimi bugün savunuyorum.
Ben... Canım benim, ben kasap değilim ki.
Ben yanmış yemek yemiyorum Serhan Hanım.
Yok bak kas...
Size bunu hatırlatıyorum bir daha.
Bak sen yarın git kuşbaşı iste bakalım sana hangi kuşbaşıdan veriyorlar.
Aa, ben kaç yaşında kadınım, her zaman kasaptan alıyorum.
Ha, sen kasap o zaman büyük kuşbaşı kesiyor.
Hayır hayır hayır. En iyi kasabımdır. Benim kasabım var. Biz marketten et almıyoruz.
Ya bilseydim, bilseydim sizin oradaki kasaptan alırdım.
Keşke alsaydınız.
Ağzına göre pişirirdim.
Kayınvalidem yaptığı bu itiraf tabii ki beni etkileyecek. E, zaten düşük puan vermek için yer arıyorlardı. Bu şekilde bana düşük puan verip bir nevi kendi intikamlarını almış olacaklar. Valla ben kayınvalideme söylemiştim aslında, söyleme anne diye, ama kendisi Şaziment anne doğal olarak bu şekilde söyledi.
Dibi tutmuş. Evet, biz de dedik ki evet tutmuş.
Evet.
Tamam.
Ha, daha ne?
Ee, peki yani her zaman evde yemeğin dibini mi yakıyor benim gelinim? Bu söylenir mi peki?
Abi, orası beni ilgilendirmez. Ben ben sana yarın da gelmeyeceğim ki.
Ne demek ya? Pardon, hayır. Siz dediniz ki siz yanmış yemek yemeye alışmış, yanmış yıkılmış yemek yemeye alışmışsınız.
Ha lezzet yok. O lezzet var sizde dedim.
Böyle bir alışkanlığımız yok.
Yanmamışı olmamış diyorsunuz. Bundan ne anlaşılır?
Benim yaptığım yorumlar doğruydu Serihan Hanım.
E dün de
Ha, o zaman bilmiyorum.
Yanmış yıkılmış yemek yemeye alışmışsınız demek bu bence kabul edilemez.
şimdi hep yanlış
Bunu
Bilmiyorum.
yorumlar yapıyorsunuz.
söylememeliydiniz.
Kim?
Gerçek olan bir şey varsa hep yanlış yorum.
Gerçek olanı siz daha iyi biliyorsunuz.
Bakın dün e, Aynı zamanda gelinimin e, tatlısına e, taş yemeği, taş tatlı, taş tatlısı dediniz mesela.
Kadayıf. He? Taş kadayıf.
Yani kadayıf demediniz de taş yemeği dediniz.
He, ne olmuş?
Yani
Taş gibi olmuş. Taşı şöyle yaparsın.
Hayır.
ya işte yanlış
Hayır.
Yok taşa
yorumlar.
Çok güzel bir taş kadayıftı.
şey yok taşı
Onu kabul etmiyorum.
Yanlış yorumlar
kadayıf şöyle yapar.
İsmi de taş kadayıf.
Yok yapıştırırsın, kaynatırsın olur, lezzeti güzeldi dedim o zaman da.
yapıyorsunuz. Ama ben de size diyorum ki sadece yanlış yorumlar yapıyorsunuz.
Doğru yorumu siz yapıyorsunuz.
Sufle ondan daha kolay bir tatlı. İşin içine bakarsan.
Mükemmel bir olmuş yemeklere hayır.
Şazım Hanım, gelininiz nerede?
Şimdi rüştümü almaya çalışıyorum. Altı parçaya bölmeye çalışacağım. Ya bugün istediğim gibi hiçbir şey gitmedi. Tabii zaten yemeklerim istediğim gibi olmadı. Kayınvalidemin itirafı beni zaten çok e, yani sinirimi bozdu mu diyeyim. Artık beni bu şekilde biraz kötü etkiledi ya benim açımdan.
Selin.
Yemek sizde yemek göremedik.
Şu anda da göremiyorum.
Ana yemek göremedik.
Güldürü, bakın güleceğim şimdi. Kaç çeşit yemek vardı.
Vallahi güle güle başın ağrır. Bugün de öyle gitti başın ağrısın.
Ye, yemek göremedik diyorsunuz.
Üzüntü, üzüntüden gerçekten ağrıyacak.
Kaç çeşit. Yani beğenip de bunları söylemeniz beni şaşırtıyor.
Ben taş kadayıfa bir şey demiyorum.
Tabii.
Bir taş kadayıfı beğendiniz, fellah köfteyi beğendiniz, salatayı, kereviz salatasını beğendiniz.
Ya zaten kerevizde ne var ki rendeli?
Ay rica ediyorum.
Karıştır yoğurda getir.
E sizin yemeklerinizde ne vardı?
Kim?
Alt tarafı şeyi doğradınız, fırına
O
Neydi orada?
attınız.
yemekler nerede kaldı?
Vallahi kayınvalide de ben de sordum, ona bakmaya gittim.
Selin kayınvalideni bekliyor, biraz acele et.
Niye itiraf etti? Niye söyledi?
İtiraf ettim çünkü doğrusu öyleydi. Öyle gerekiyordu. İtiraf ettim yani.
Ne diyebilirim artık yani, diyecek bir şey yok yani.
Tamam acele et hadi.
Ya hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor yani. Kayınvalidem bunu yapıyor. Yemeklerim öyle. Ben bir dağılmış vaziyetteyim.
Seren Hanım'ın bana söylediği yanmış yıkılmış yemeklere alışmışsınız demesi. Ee, benim ne yediğimi bilmediği için bu yorumu yapması çok büyük bir hataydı, yanlıştı. Çok kırıcı. Sadece bana değil, bence masadaki herkese kırıcı oldu Seren Hanım.
Puan vermemek için baktı oradan tutturabilirsem. Ya benim o kuşbaşının büyüğünün küçüklüğüne bakana kadar kremaya bulamışsın iki tane yanık etine baksaydın. Keşke yakmasaydın onu müdafaa etseydin. Devamlı diyorum siz yani ona da içerliyor. Niye içerliyorsun ki? Niye üzülüyorsun ki? Yanık evde de mi yanık yiyorsun? E onu müdafaa ediyorsun ya. De kızım eve git de biz sen et pişirmeye geldi Nil Hanım'dan öğrendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.